Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Şu anda sahildeyim. Çok güzel ufak bir marina var arkamda. Çimlerin üstünde, arkamda palmiyeler. Bisikletle çıktım, kardiyo yapıyorum. Evet, güzel bir seri başlattım. Bundan önce bir kreatini tanıtmıştım. Şu anda da size arkadaşlar ufak bir ürün tanıtacağım. Bir saniyenizi alayım. Çantamdan alayım. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle biraz yaklaşayım. Ürünümüz bu arkadaşlar. Command Quadro Whey. Ufak ambalajıyla, ufak kutusuyla çantada taşıyabileceğiniz ve aynı zamanda on iki servislik üç yüz altmış altı gramlık sevgili dostlar S S N Nutrition'ın beyaz çikolatalı raspberry'li bir ürünü whey protein arkadaşlar. Ve whey izolat ve whey konsantre ikisinin karışımı inanılmaz güzel bir ürün. Çünkü biliyorsunuz ki hem izolat hem konsantre olduğu zaman inanılmaz değerli bir whey protein oluyor. Ve hem sindirim açısından hem de aynı zamanda kullanılabilirlik açısından hem ham madde yönünde inanılmaz bir ürün arkadaşlar. Şu anda hava inanılmaz sıcak. Ya öyle böyle değil. <laughs> Ben bisikletle çıktığım için bir de kapşonlu giydim. <laughs> Şu anda yanıyorum. Kusura bakmayın. Gerçekten şu anda çok kötü durumdayım. <laughs> Neyse, buralara geçelim. Evet, bu ürünün arkadaşlar içerisinde hem B C A hem glutamin hem B altı bulunmakta. Arginin bulunmakta, alanin bulunmakta arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve oranlar gerçekten muazzam. Herkesin merak ettiği bir olay var. Bu ürünler arkadaşlar tamamıyla kas gelişimine ön ayak olması için gün içerisindeki protein eksikliğinizi tamamlayabilmek için bizim kullanmış olduğumuz besin takviyeleridir arkadaşlar. Sihir beklemeyeceksin. Hocam ben whey protein kullanıyorum. Bana geliyor insanlar, diyorlar ki ya biz bu ürünleri alıyoruz ama bir işimize yaramıyor. Ya şimdi whey proteinden, izolattan ve bu tarz ürünlerden nasıl bir özellik, nasıl bir sihir bekliyorsunuz hiçbir fikrim yok. Ama ben size ufak bir özet geçmek istiyorum sevgili dostlar. Arkadaşlar, gün içerisinde almamız gereken, düzenli spor yapıyorsak, özellikle vücut geliştirmeyle veyahut da fitnessle uğraşıyorsak bizim kas gelişimimizi bir şekilde kas onarımımızı sağlaması için bizim protein tüketmemiz gerekiyor. Karbonhidrat tüketmemiz gerekiyor. Yağ tüketmemiz gerekiyor. Lifli yiyecekler tüketmemiz gerekiyor. Bununla beraber bu tarz whey proteinler bizim gün içerisindeki almamız gereken, örnek veriyorum üç yüz gram, dört yüz gram, beş yüz gram, altı yüz gram, yedi yüz gram, sekiz yüz gram ya da bir kilo protein alman gerekiyor değil mi? Tavuk yemen gerekiyor değil mi? Bunu haşladın. Öğününde yüz gramlık tavuğum var. yüz gramlık tavuktan sana ham pişmiş olarak baktığın zaman yüz yirmi gram, yüz otuz gram aralığında sana bir protein gelecek.
Buradaki olayda şimdi yüz otuz, yüz yirmi, yüz otuz dedim ama insanlar şey, hocam ya yüz gramda o kadar ama protein var mı ki filan diyeceksiniz. Pişmiş ağırlıktan bahsediyorum arkadaşlar. Çiğ pişirilip yüz gramı seksen gramı düşmesinden bahsetmiyorum tavukta. Bunu aklınızda tutun. Neyse, almış olduğun protein meblağını o öğün tüketemedin. Ya da tüketemiyorsun. Ya da iş yoğunluğun var, okul yoğunluğun var, sınav yoğunluğun var. Sosyal aktivitelerin inanılmaz yoğun olduğunu varsayın. İşte burada yapman gereken şey bir tane whey protein alıyorsun ve protein ihtiyacını gideriyorsun. Ya bunu her şeyle yapabilirsin. Yani bir yumurta neyse, bir tavuk neyse, bir balık neyse, bir kırmızı et neyse bize esasında onlardan almamız gereken hem amino asit değerlerini hem de aynı zamanda proteini veriyor arkadaşlar. Burada önemli olan şey ne? Şimdi bu cümlemin içerisinde ya hocam zaten protein içinde amino asit yok mu? Heh, işte geldik kırmızı noktaya, kırmızı çizgiye. Arkadaşlar eğer maalesef ki bezelye proteini, maalesef ki buna benzer baklagil proteini eğer tüketiyorsanız içerisindeki amino asit değerleri çok düşük arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çok düşük olduğu için yeterli amino asit alamadığınız için doğru gelişimi, doğru recovery'yi hiçbir zaman sağlayamazsınız. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Onun için kullanacağınız whey proteinin kalitesi çok önemli. İnanılmaz önemli. Onun için de bu ve benzeri kulvarlara dikkat etmeniz lazım. Makro hesabı yapmanız lazım. Kalori hesabı yapmanız lazım. Ne kadar protein tükettiğinizi çok iyi biliyor olmanız lazım. Ve bu besin takviyelerini arkadaşlar gerçekten mantık çerçevesi içerisinde bir sihir aramadan besin takviyesi olarak kullanmayı öğrenmeniz lazım. Bununla beraber gün içerisinde kaç sefer whey protein tüketebilirsiniz? İstediğiniz kadar tüketebilirsiniz. Ama unutmamanız gereken bir olay var. İlk başta sindirim ağızda başlaması gerekiyor. Yani çiğneyerek sindirim sisteminizi aktif etmeniz lazım. Ne kadar çok yemek yerseniz, aralıklı olarak da whey protein ve türevlerini çok sık kullanmak yerine besin takviyesi olarak, ana yemek olarak değil de besin takviyesi olarak tüketirseniz size artı katar. Ama artı parantez, burada çok önemli bir çizgi var. Siz eğer bunu yulafla karıştırıp veyahut da herhangi bir şekilde e, pirinç unuyla karıştırıp buna benzer şeylerle içmek yerine yerseniz eğer yine ağızda sindirimi başlatırsınız. Yine bir besin kaynağı türevine döndürürsünüz. Ağızda çiğneyeceğiniz için de sindirim başlar ve bu da size bir artı katar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun için bu ve benzeri ürünleri içmek yerine muhakkak herhangi bir karbonhidratlı besinlerle işleyin, karıştırın ve yemeye çalışın.
İçmekten bir takım esasında uzak durmanız gerekiyor sindirim sisteminiz açısından. Çünkü sindirim sisteminizi ne kadar gevşetirseniz arkadaşlar o kadar ciddi sıkıntı yaşarsınız. Çünkü sindirim sisteminiz hızlandıkça, sindirim sisteminiz çok iyi çalıştıkça hem çok iyi kilo verirsiniz hem recovery sürecinizi hızlandırırsınız. Bunu sakın unutmayın. Yani gün içerisinde ne kadar çok tuvalete çıkarsan o kadar hızlı recovery olursun. Esasında mantık bu. Buna da çok dikkat etmeniz lazım sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Evet, bugünlük bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım manzara da güzel gelmiştir. Hadi bakalım, kolay gelsin.